Gerçek zamanlı strateji ya da bilinen adıyla RTS. Efsanevi imparatorluklar kurmuş, destansı rekabetleri körüklemiş ve dijital savaşın sınırlarını yeniden tanımlamış bir tür. Ama günümüz dünyasındaki popülaritesi eskiye göre düşük. Videomuzda bu yükseliş ve düşüşün hikayesini anlatacağız. Çünkü bizce RTS'in düşüşü kendi içinde günümüz oyun trendleri hakkında ipuçları veriyor.
Videoya başlamadan önce roguelike tarihi ve kökenleri üzerine yapmış olduğumuz videomuza gösterdiğiniz ilgi ve alakadan ötürü hepinize teşekkürü borç biliriz. Biz iki kardeş olarak oyun oynamayı ve oyun mekanikleri üzerine sohbet etmeyi çok seviyoruz. Sevdiğimiz oyunlar ve türler hakkında bazen dokümantasyon tarzında, bazen de yalnızca düşüncelerimizi içeren videolar yapacağız bu kanalda. Eğer içeriğimizi beğenirseniz yorum atmayı ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Tabi abone olmayı da. Evet, artık videoya geçebiliriz.
Tarihe dalmadan önce video boyunca duyacağınız ve belki de daha önce duyup tam anlamlarını bilmediğiniz bazı terimleri açıklığa kavuşturalım. RTS, gerçek zamanlı strateji. Bu bizim ana odak noktamız. StarCraft ve Age of Empires gibi oyunlar örnek olarak gösterilebilir. Bu tür kaynak toplamayı, üsler inşa etmeyi, sürekli ve gerçek zamanlı olarak gerçekleşen savaşlarda orduları komuta etmeyi vurgular. RTT, gerçek zamanlı taktikler. Total War serisi gibi oyunlarda odak noktası savaş alanlarındaki mangaları ve birlik oluşumlarını kontrol etmektir. Genellikle üs inşa etmezsiniz ancak taktiksel manevra ve konumlandırma çok önemlidir. MOBA, çok oyunculu çevrim içi savaş arenası. League of Legends ve Dota 2 gibi oyunlar RTS modlarından evrimleşmiştir. Benzersiz yeteneklere sahip bireysel kahramanları kontrol eder ve düşman üssünü yok etmek için kulvarlarda savaşan oyuncu ekiplerini yönetirsiniz. 4X, Explore, Expand, Exploit, Exterminate. Keşfet, genişlet, sömür, yok et kelimelerinin kısaltması olan bu terimi anlamak için Civilization veya Stellaris'i düşünün. Bunlar tüm medeniyetlere rehberlik ettiğiniz, teknoloji geliştirdiğiniz, diplomasiyi yönettiğiniz ve uzun oyun süreleri boyunca rakiplerinizi fethettiğiniz büyük strateji oyunlarıdır.
Şimdi bahsedeceğim birkaç oyun daha RTS diye bir şey yokken bu türün temellerini atmış oyunlar. Öyleyse başlayalım. Cytron Masters. Bu erken dönem savaş oyununda gerçek zamanlı olarak bireysel birim kontrolü sağlanabiliyordu. Odak noktası daha taktiksel olsa da daha sonraki RTS oyunlarında görülen karmaşık ve büyük ölçekli birim yönetim sistemlerinin yolunu açtı. Stonkers. Bu oyun ordular arasında gerçek zamanlı çatışma kavramını oluşturdu. Oyuncular güçlerini özelleştirebiliyor ve doğrudan savaşlara katılabiliyordu. Bu da bir strateji bağlamında gerçek zamanlı savaş potansiyelini işaret ediyordu. The Ancient Art of War. Bu oyun birim oluşumlarına öncülük etti. Oyuncular birliklerini çeşitli taktiksel konfigürasyonlarla düzenleyebiliyordu. Bu da savaşa stratejik bir derinlik kattı. Ayrıca oyunda temel kaynak yönetimi denilen bir şey vardı. Nether Earth. Bu oyun üs kurma ve kaynak toplama unsurlarını kullanıyordu. Oyuncular birim üretmek ve kaynak toplamak için üsler inşa etmek zorundaydı. Bu da RTS türünün ikonik çekirdek döngüsünün habercisiydi. Bu oyunlar tam teşekküllü RTS oyunları olmamakla birlikte türü tanımlayacak stratejik unsurların ve gerçek zamanlı karar verme mekanizmasının temellerini atıyorlardı.
Dune 2 oyunu değiştirdi. Westwood Studios efsanevi Dune kitaplarından esinlenerek sadece bir oyun yaratmakla kalmadı, bir şablon da oluşturdu. Oyun mekanikleri açısından Dune 2 önemli yenilikler getirerek RTS türünde bir devrim yarattı. Kaynak toplama ve üs kurma. Önceki oyunların aksine Dune 2, oyuncuların üs inşası ve birim üretimini finanse etmek için oyunun birinci kaynağı olan baharatı aktif olarak toplamasını gerektiriyordu. Bu da dinamik bir ekonomi yarattı ve genişlemeyi stratejik karar verme sürecine bağladı. Benzersiz birimlerle çeşitli gruplar. Oyun benzersiz güçleri, zayıflıkları ve birim türleri olan 3 farklı grup sundu. Atreides hanesi, Harkonnen hanesi ve Fremenler. Bu oyuncuları stratejilerini uyarlamaya ve düşman kuvvetlerine karşı koyma konusunda yaratıcı düşünmeye zorladı. Savaş sisi. Bu yenilikçi mekanik oyuncunun harita görüşünü sınırlandırarak sürekli bir gerilim ve belirsizlik hissi yaratıyordu. Keşif çok önemliydi ve sürpriz saldırılar veya gizli düşman üsleri oyuncuları tetikte tutuyordu. Eş zamanlı birim kontrolü ve üs yönetimi. Dune 2, oyuncuların hem savaşlarda gerçek zamanlı birim kontrolünü hem de stratejik üs geliştirmeyi aynı anda yönetmelerini gerektiriyordu. Bu, çoklu görev ve hızlı karar vermenin zaferin anahtarı olduğu temel RTS oyun döngüsünün temelini oluşturdu.
Oyuna her zaman bir inşaat sahası, birkaç yüz kredi ve az bir miktar birimle başlıyordunuz. En az bir baharat rafinerinizi düşmandan koruyarak yeni baharat rafinerileri elde etmek için bölgenizden dışarı doğru açılarak oyuna devam etmeniz gerekiyordu. Bu sırada düşman hareketlerini takip etmek için mini haritayı sürekli gözlemlemek, üssünüzün merkezinden uzakta düşmana dönük çevre savunmaları kurmak, düşmanın zayıf noktalarını aramak için trike'lar göndermek ve daha sonraki seviyelerde mümkün olan en kısa sürede bir yıldız limanı inşa etmek oyundaki amaçlarınızdı. Bunlara ek bir gerilim unsuru olarak ise doğal bir liman sınırı olarak kalan baharat kaynağınız vardı. Üstünlüğü ele geçirmeden önce baharatınız biterse kazanmanızın bir yolu yoktu. Böylece modern RTS doğmuştu.
Command and Conquer. Command and Conquer hikayesini anlatmak için canlı aksiyon ara sahnelerinin kullanılmasına öncülük etti. Bu klişe ama unutulmaz sekanslar oyuna kişilik kattı ve küresel savunma girişimi ve Nod kardeşliği arasındaki rekabeti körükledi. Ayrıca sürekli olarak düşman saldırılarının tehdidi altında olan ikonik Tiberium hasat makineleri kaynak toplamaya sürekli bir gerilim katarak üs kurma dinamiğini değiştirdi ve oyuncuları savunmaya öncelik vermeye zorladı. Red Alert, Command and Conquer formülünü aldı ve ona nefis, absürt bir dokunuş kattı. Oyuncular müttefikler ve Sovyetler arasındaki alternatif bir zaman çizelgesinde Tesla tankları ve psişik komandolar gibi üst düzey birimler kullanarak epik savaşlar yürüttüler.
Yes, sir. At once. Awaiting orders. Acknowledged.
Red Alert 2. Orijinal Red Alert'ın başarısının ardından Westwood Studios 2000 yılında daha büyük, daha cesur bir devam oyunuyla geri döndü. Geliştiriciler ilk oyunun üst düzey mizahını benimsedi ve bunu daha da arttırdılar. Psişik yunuslar, zaman yolculuğu karmaşası ve Yuri Prime zihin kontrolü gibi eğlenceli absürt unsurlar oyuna eklendi. Ayrıca işbirlikçi görevlere öncülük ederek sosyal ve işbirlikçi bir deneyim sunan gelecekteki RTS oyunları için de zemin hazırladı. Red Alert 2 üs kurma ve kaynak yönetimini kolaylaştırarak türün hızlı tempolu, aksiyon odaklı doğasını daha da vurguladı. İster istemez burada küçük kişisel bir yorum yapacağım. Red Alert 2 benim tabii ki çocukluğumun oyunu ama bugün bile hala binlerce insan tarafından oynanıyor. Bugün biri bana ben RTS oyunu oynamak istiyorum, ne önerirsin diye sorsa hiç tereddüt etmeden doğrudan Red Alert 2 oyna derim. İşte böyle bir oyun Red Alert 2. Tabii bir de Age of Empires 2 var. Onda da zaten birazdan bahsedeceğiz.
Warcraft 2 Tides of Darkness. Warcraft 2 RTS'i cesur bilim kurgudan yüksek fantezi dünyasına taşıdı. Orklar, insanlar, ejderhalar ve büyüler RTS'e canlı ve yeni bir estetik getirdi ve türe yepyeni bir kitle çekti. Ayrıca oyun kaynak toplamayı altın ve keresteyi de içerecek şekilde genişleterek ekonomik kararlara ve birim üretimine karmaşıklık kattı. İlk kez bu oyunda yer almasa da Warcraft 2 seviye atlayabilen ve yetenek kazanabilen güçlü kahraman birimleri konseptini popüler hale getirerek RTS yapısı içinde RPG benzeri bir unsur sundu. Total Annihilation. Bu oyun ölçek ve stratejik savaşın sınırlarını zorladı. Devasa ordularla yeni 3 boyutlu araziye ve deneysel birim tasarımlarına odaklanması savaşın gerçekten destansı hissettirmesini sağladı.
Civilization'ın yaratıcılarından Bruce Shelley'in yönetimindeki Ensemble Studios, Ekim 1997'de çok ses getiren Age of Empires ile RTS'i taş devrine geri götürdü. Birbirinden farklı, gerçek tarihe dayanan medeniyetlerden birinin hükümdarı olarak imparatorluğunuzu 4 farklı çağ boyunca yönlendirirken bölgedeki üstünlük için rakip imparatorluklara karşı savaşıyordunuz. Tıpkı Civilization'da olduğu gibi bonus kazanmak için harikalar adı verilen anıtlar inşa edebiliyordunuz. Ayrıca yine Civilization'daki gibi sonraki çağlara herkesten önce ulaşmak için araştırma yapmaya devam etmeniz gerekiyordu. Age of Empires çatışmalarını gerçek dünya tarihine dayandırarak kendini diğerlerinden ayırdı. Oyuncular, Mısırlılar, Yunanlılar, Babililer gibi medeniyetleri kontrol edebiliyordu. Tarihten ilham alan birimler mimari ile tamamlanmıştı. Oyunun temel döngüsü taş devrinden demir devrine kadar çağlar boyunca ilerlemek etrafında dönüyordu. Her ilerleme yeni teknolojilerin, binaların, birimlerin kilidini açarak somut bir ilerleme ve güç hissi yaratıyordu. Önceki RTS oyunlarının üzerine inşa edilen Age of Empires 4 kaynak içeriyordu. Gıda, odun, altın ve taş. Bu da daha karmaşık ekonomik planlama ve stratejik kaynak edinimi gerektiriyordu. 12 uygarlığın her biri benzersiz birimlere, teknolojilere ve mimari tarzlara sahipti. Bu da oyuncuları stratejilerini ve oyun tarzlarını seçtikleri fraksiyona göre uyarlamaya zorlayarak oyuna uzun vadeli tekrar oynanabilirlik kattı. Ensemble Studios ekibi birimlerin, mimarilerin ve ilerleyişin bir şekilde otantik hissettirmesini sağlamak için tarihi dönemleri titizlikle araştırdı. Tarihsel doğruluk ile ilgi çekici oynanış arasında dikkatli bir denge kurdular.
1999 yılında çıkış yapan Age of Empires 2 The Conquerors ve hemen ertesi yıl gelen The Age of the Kings seriyi bir RTS devi olarak sağlamlaştırdı. Yeni medeniyetler, rafine oynanış, William Wallace ve Joan of Arc gibi figürlere dayanan seferler ve sağlam harita yapım araçları. İşte bunlar Age of Empires 2'nin yüzyılın başında RTS sahnesine hakim olmasını sağladı. 10 yılı aşkın bir süre sonra Age of Empires 2 HD Edition sevilen oyunu modern sistemlere taşıdı. Güncellenmiş grafikler, yeni uygarlıklar, modlar için Steam atölyesi desteği ve gelişen çok oyunculu bir sisteme sahipti. Bu eski ve yeni oyuncuları kendine çekerek ateşi yeniden alevlendirdi.
Warcraft'ın başarısından sonra Blizzard RTS vizyonunu yeni zirvelere taşımaya hevesliydi. Onlar da titiz bir denge, ilgi çekici bir bilim kurgu ortamı ve yüksek seviyeli rekabetçi oyuna odaklandılar. StarCraft aslında başlangıçta lisanslı bir Warhammer 40K oyunu olacaktı. Ancak anlaşma bozulunca Blizzard temel konseptleri kurtardı ve kendi benzersiz bilim kurgu evrenini inşa etti. Ekip birim dengesi ve ustalaşmak için radikal olarak unik stratejiler gerektiren farklı fraksiyonlar yaratma konusunda takıntılıydı. Amaç ustaca karar verme ve hızlı aksiyona dayalı zengin bir e-spor ortamını teşvik etmekti. Oyunun RTS türüne kattığı yeniliklere şöyle bir bakalım. Asimetrik gruplar. Terrans, Zerg ve Protoss'un her biri oldukça farklı birimlere, teknolojilere ve oyun tarzlarına sahipti. Bu durum oyuncuları sürekli uyum sağlamaya zorladı ve stratejik karşıtlıklardan oluşan heyecan verici bir meta oyun yarattı. Mikro yönetim. StarCraft hassas birim kontrolüne ve hızlı karar vermeye öncelik veriyordu. Anlık manevralar ve bağımsız birimlerin dikkatli yönetimi çoğu zaman savaşların sonucunu belirleyebiliyordu. E-sporun yükselişi. StarCraft'ın titizlikle dengelenmiş tasarımı, heyecan verici aksiyonu ve kendine adamış topluluğu onu özellikle kültürel bir fenomen haline geldiği Güney Kore'de e-sporun ön saflarına taşıdı. Bir de şöyle kısa bir bilgi verelim. Bugün bütün dünyaca bilinen yayıncı platformu Twitch, yıllar önce StarCraft 2'nin yayınlarıyla ünlü olmuştu. Bilenler bilir, Twitch ilk kurulduğunda en çok izlenen yayınlar StarCraft 2 yayınlarıydı. Kısacası bugün internet yayıncılığı bu kadar ünlüyse bu da yine RTS oyunlarının sayesinde.
2000'lerin başı RTS türüne bir yorgunluk getirmişti. Bu türde çıkan oyunlar getirdikleri yeniliklere ve türü geliştirmelerine rağmen türün popülerliğinin azalmasına çare olamadılar. Öncelikle bu dönemde çıkmış oyunlara bir göz atalım.
Homeworld. Muhteşem görseller, etkileyici ara sahneler ve melankolik bir hikaye Homeworld'e sinematik bir nitelik kazandırıyordu. Bunun yanı sıra oyunda çoğu RTS oyununun geleneksel düzleminin dışına çıkılıyordu. Savaş sırasında birimlerinizin üstünde, altında ve etrafında olmak üzere her açıdan manevra alabiliyordunuz. Ve bu da stratejik konumlandırmaya yepyeni bir boyut ekliyordu. Company of Heroes. Oyunda yakın dövüş, ayrıntılı birim animasyonları ve yıkılabilir ortamlar yer alıyordu. Bu hem kaotik hem inandırıcı bir savaş alanı yarattı. Temel birim bireysel askerlerden piyade mangalarına geçti. Bu mangayı bir bütün olarak yönetmeyi vurguluyor ve düşmanı basitçe kuşatmak yerine kanat taktiklerini ve dikkatli konumlandırmayı teşvik ediyordu. Rise of Nations. Age of Empires gibi Rise of Nations da oyunculara tarihsel ilerleme boyunca rehberlik etti. Ancak kapsamı daha da büyüktü. Antik çağlardan başlayıp modern çağa kadar uzanıyordu. Oyuncular toprak için bir çekişme içinde sınırları ele geçiriyor ve genişletiyorlardı. Bu da oyuna uzamsal bir unsur ekledi ve stratejik bölgeleri elde tutmayı vurguladı.
Warcraft 3, Reign of Chaos ve MOBA'nın yükselişi. Reign of Chaos RTS dünyasında bir değişime işaret ediyordu. Orduları savaşa götüren ve dikkat çekici yetenekler kazanan güçlü kahramanlar sayesinde RTS çerçevesi içinde RPG benzeri bir ilerleme tadı vardı. Ancak en önemlisi yerleşik dünya düzenleyicisiydi. Bu esnek araç oyuncuların kendi özel haritalarını ve oyun modlarını yaratmalarını sağlıyordu. Bu yaratıcı oyun alanında oluşturulmuş, kahraman merkezli savaşa, koridorlara ve düşman üssünü yok etmek için itmeye odaklanan bir mod olan Defense of the Ancients yani Dota ortaya çıktı. Dota bir fenomen haline gelerek tamamen yeni bir türün doğmasına neden oldu. Çok oyunculu çevrim içi savaş arenası yani MOBA. League of Legends ve Heroes of the Storm gibi oyunlar bu temel üzerine inşa edildi ve çevrim içi rekabetçi oyunların çehresini sonsuza dek değiştirdi. Tüm bu yeniliklere rağmen bu dönem RTS'in duraklamasıyla sonuçlandı. Bunun temel sebepleri şu şekilde sıralanabilir. Konsol patlaması. Kontrolcü dostu oyunlarıyla konsollar pazarı domine etmeye başladı. RTS oyunları çok sayıda klavye kısa yolu ve stratejik derinlikleri sebebiyle hiçbir zaman kontrolcü dostu oyunlar olamayacaklardı elbette. RTS türü öğrenme eğrisi yüksek, niş bir tür olarak görülmeye başlandı. Casual oyuncu da dediğimiz standart oyuncular bu türü terk etmeye başlayınca yalnızca çok iyi oynayanların olduğu bir serverda yeni başlayanlar mağlubiyet üstüne mağlubiyet alarak oyunlardan giderek soğudular. Bu da türe yeni oyuncuların gelmesini hemen hemen imkansız hale getirdi. Bu sebeple kısa sürede ana akım oyunlar olmaktan çıkmışlardı. Dota ve League of Legends gibi MOBA oyunlar RTS türünün önüne geçerek bir popülarite kazanmışlardı. Bu da RTS gibi karışık oyunlar yerine popüler ve daha basite indirgenmiş MOBA türünde oyunların üretimini teşvik etti.
RTS oyunları artık göz önünde olmayabilir ancak mirasları yaşamaya devam ediyor. Kendine adamış bir hayran kitlesi hala karmaşık strateji ve destansı çatışmalar için can atıyor. Bağımsız stüdyolar ruhu canlı tutuyor ve yeniden yapımlar klasikleri canlandırıyor. Günümüz piyasasının daha basit, daha erişilebilir oyunları tercih ettiği doğru. Anında tatmin olma talebi RTS öğrenme eğrisinin göz korkutucu görünmesine neden oluyor. Bu durum oyun dünyasında rahatsız edici bir eğilime mi işaret ediyor? Sadeleşme ileriye giden bir yol mu? Belki de kitleler büyüdükçe belirli bir derinlik ve karmaşıklık kaçınılmaz olarak kayboluyor. Bu üzerine düşünmeye değer bir konu. Ancak unutmayın, sevilen bir tür asla gerçekten ölmez. Sessizlik dönemleri verimli topraklar gibidir. Bir rönesansın habercisidirler. Tıpkı Cities Skylines'ın şehir kurma oyunlarını yeniden canlandırması ve Baldur's Gate 3'ün klasik RPG'lere yeniden hayat vermesi gibi RTS de güçlü bir diriliş yaşayabilir. Nitekim açıklamada linkini de paylaşacağım makalede RTS oyun pazarının gelecekteki görünümünün umut verici olduğu paylaşılmış. Bunu teknolojideki ilerlemeler ve e-sporların artan popülaritesiyle ilişkilendirerek sürükleyici, rekabetçi ve görsel olarak çarpıcı RTS oyunlara talebin artacağı belirtilmiş. Belki de inovasyonun tohumları sanal gerçeklikte yatıyor ve onun sürükleyici potansiyeli orduları komuta etme şeklimizi dönüştürüyor. Ya da belki yapay zeka şaşırtıcı derecede zeki rakipler ortaya çıkaracaktır. Gelecek belirsiz. Ancak kesin olan bir şey var. RTS'in kalbi varlığını sürdürüyor ve yeniden yükseleceği anı bekliyor.